Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde çıtır çıtır el açması börek hazırlayacağız. Yapımı çok kolay. Herkes yapabilir. Oklava kullanmadan pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bizler nasıl hazırladık? Buyurun hep beraber yapımını görelim. Görüntüyü görüyorsunuz. Öncelikle uygun bir kabın içine bir çay fincanı yoğurdu alalım. Üzerine bir su bardağı su ekleyelim. Bir paket kabartma tozu ekledim. Güzelce karıştırdım.
O ne oluyor ya? O ayran oluyor.
Ayran oldu değil mi İnci?
Hı hı. Ama o ayranla ilgili bir şey değil ki.
Üzerine yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar un ekledim.
Annen um niye kalıyor? Um ayranla ilgili bir şey değil.
Önce kaşıkla toparlayıp daha sonra elimle yoğurdum. Unun miktarı değişebilir. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edelim.
Nasıl dört parçaya bölüp açacağız mı biz bunu?
İnci bir dur.
Anne ne yapayım? Ben de yapmak istiyorum.
Burada yüz gram tereyağı var. Erittim tereyağını. iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı da un hazırladım. Bezeleri bu una bulayarak tabak büyüklüğünde açıyorum. Tepsiyi yağladım. Hazırladığım hamurları tepsinin içinde aralarını yağlayarak bekleteceğim. Şimdi eritmiş olduğum tereyağını bu hamurların arasına sürüyorum. dört parça hazırladım. Her katını güzelce yağlayalım. Daha sonra yağladıktan sonra üzerine bir kapak kapatalım ve güzel açılması için, hamurun kendini bırakması için yirmi dakika dinlendirmemiz gerekiyor.
Hamuru dinlendirdikten sonra kendiliğinden zaten ipek gibi açılacaktır. Pratik bir şekilde. Evet, yirmi dakikanın sonunda hamurumuzu masaya aldık. Gördüğünüz gibi dokunsanız açılıyor. Hiç oklava kullanmaya gerek kalmadan hemen istediğiniz incelikte açabilirsiniz. İlk katını üzerine kapattıktan sonra diğer katını da üzerine kapatıyorum. Bu esnada siz sevdiğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak bir tepside böyle burma şeklinde yuvarlayabilirsiniz. İsterseniz böyle benim yaptığım gibi hazırlayabilirsiniz. E, şeklini size bırakıyorum. Ben birkaç şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi ipek gibi dokunsanız açılan bir hamur oldu. Arasına isterseniz kıyma, isterseniz patates, ıspanaklı, peynirli karışık hazırlayabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Şöyle bir tane de böyle zarf şeklinde hazırladım. Size fikir olsun diye. Bakınız dokunsanız hemen açılıyor. Görüyorsunuz. Ne kadar zahmetsiz. Hazır yufkalar gerçekten artık çok sert oluyor. Börek yapmak istediğimde hepsi marketlerde üst üste paketleri bıraktıkları için hep birbirine yapışıyor. İstediğim şekilde börek hazırlayamıyorum. Ama bu şekilde kendiniz evde açabilirsiniz. Görüyorsunuz incecik oldu. Bugün torunumun canı börek istedi. Okula gitmedi. Anneanne bana börek dedi. Yaptım, bayıla bayıla yedi. Çok sevdi. Kahvaltılarınız için hazırlayabilirsiniz. Beş çaylarınız için. Bakınız ne güzel esniyor hamur.
Evet, bu şekilde yaptığım daha ince, daha çıtır çıtır oldu. Hepsini şöyle gösterdiğim uzun uzun yaptığım şekillerde yaparsanız gerçekten daha çıtır oluyor. Daha ince olunca daha çıtır çıtır oluyor. Şimdi kalan yağımızı da üzerlerine sürüyoruz. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık otuz beş kırk dakika arasında pişecektir. Gördüğünüz gibi pişmiş. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Çıtır çıtır dokunsanız dağılan, pul pul dökülen çok kolay bir börek tarifi oldu. Evet. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.
Çok meşgulüm, hiç bulaşmayın. Necati nerede? Buradayım, yardım edin. Nerede?